Arkadaşlar selam. Bosna'nın ikinci gününden hepinize selamlar. Bugün çok enteresan bir şey oldu. Burada olduğumu görünce kız kardeşim bilet almış ve <laughs> buraya geliyor. Onu almaya gideceğiz. Böyle bir dinlenme günü olarak ayırmıştık. Böyle bir haber aldığım için de çok mutlu oldum o yüzden. Yarın ve cumartesi günü aslında direkt gezme, turistik lokasyonlara gitme programımız vardı. Çok iyi oldu. Aşkım geliyor. Tamam. Böyle arkadaşlar, şimdi Emre geldi. İniyorum ben de. Gidiyoruz. Okey. Gidiyoruz. Buraya koydum aşkım. Hı. Anahtarı da oraya bir yere koydum. Evet arkadaşlar, heyecanım kursağımda kaldı. Size ne söylüyordum? Evet, kız kardeşim gelmiş burada olduğumu duyunca. Evet, şimdi onu alacağız. Çok mutluyum ya. Aşkım. Bugün burada bir Mayıs olduğu için her yer kapalı. Çok güzel, çok sakin, huzurlu bir gün geçirdik. Böyle arındık gibi bir şey oldu. Bugün de böyle bir haber alınca zaten arabayı da akşam üzeri alacaktık. Bir şeyler yemeye çıkarız diye. İyi oldu. Şimdi havalimanına gideceğiz. Sonrasında da öncesinde belki bir kahve içeriz. Çünkü dün kahve içemedim. Yarım kaldı. İçeriye girdiğimiz için havalimanından. Dün de hiçbir yer açık olmadığı için, evde de kahve makinesi falan olmadığı için kahve içemedik. Muhtemelen bir kahve tatlı tarzı bir şey yaparız yemek öncesinde. Sonra havalimanına geçeriz. Alırız ve sonra yemeğe geçeriz. Yemeği de nerede yiyeceğiz bilmiyoruz. Genelde kapalı olduğu için bugün burada çoğu yer. Böyle arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Biraz önce çok saçma bir şey oldu. Ana yol ve biz ara yoldan çıkacağız. Emre de bekliyor. Işık yok. Karşı taraftan gelen de bu taraftan girebiliyor. Ana yoldan gelen bu, yani buradan gelen de Sol tarafa girebiliyor. Neyse, bu taraftan gelen sinyal verdi. Ee, karşı taraftan gelenin de ona göre sağa dönmesini beklememiz gerekiyor, tamam mı? Tamam, gördük. Sinyal vermiş üç tane araba. İkisini gördüm ben. Bu taraftaki de sinyal vermiş. Haliyle yani biz geçebiliriz diğer yola. Arkadaşlar geçerken bir de şöyle bir şey var. Yol iki şeritli, dönmek isteyenin yanındaki de dümdüz gidiyor. O taraftan gelen araçları da göremiyoruz. Halil Emre de kontrolü çıktı. Tam dönecekti. Arabanın geldiğini fark edince ya durdu. Arkadan gelen adam yani bastı da bastı kornaya. Böyle yanımızdan geçerken el kol hareketi yaptı falan. Yani durmaz, durdurmasaydı arabayı e, ya bize gireceklerdi ya biz girecektik birine. Gayet kontrollü bir e, şoför gibi davrandı. Neyse.
Her türlü biz suçluyuz.
Suçlu olduk.
Belçika'nın canını yiyeyim ya.
<laughs> Belçika'm da Belçika'm. Belçika'nın canını yiyeyim. Neyse arkadaşlar, bunlar bir travel serisi. Ee, biz dünyayı gezdikçe hangi ülkede yaşamanın daha keyifli ve elverişli olduğunu insancıl açılardan öğrenmiş ve görmüş oluyoruz, deneyimlemiş oluyoruz. Hadi artık bir kahve içelim ne olur aşkım.
Hadi.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyor?
Ha, havalimanı bu tarafta kal.
Aynen orada. Bak bakalım nerede.
Aa! Bana var dendi. Bana var dendi. Arkadaşlar biz bir miktar aç olduğumuz için <laughs> Azra'yı beklerken kruvasan alalım dedik. Emre de Emre tadına baktı, diyor ki ye bakalım bir poğaça mı kruvasan mı, ona göre karar ver. Şimdi ben de dedim ki bari size açayım, beraber yiyelim. Hmm, evet. <laughs> Yani kruvasan değil. Daha poğaça gibi. Bir de şöyle bir şey aldım. Bir de kahve. Arkadaşlar yani inanılmaz bir şey. Hiç planda olmayan bir şekilde kız kardeşimi göreceğim. Güzel akıl etmişler değil mi aşkım?
<laughs> Yani bireysel date'imizi biraz bozmuş olabilirler ama olsun. <laughs> Biraz anırdım. Olsun. Evet arkadaşlar, uçak land olalı bayağı bir oldu. Bekliyoruz şu an ama henüz gelen giden yok. Şu an çıkan herkes Türk Hava Yolları. <laughs> Bagajlara bakıyorum. Azra direkt uçuş almış Sun Express'ten. İzmir'den direkt gelmek için. Bekliyoruz. <laughs> Bir heyecanım yoktu. Beklerken bir heyecan oluştu ya.
Annenin yavruları da.
Günaydın. Güno güno. Arkadaşlar hepinize yeni bir günden selamlar. Hazırlandık, kahvaltımızı yaptık, börek yedik. <laughs> Dün çay bulduk, onu demledik. Kötüydü ama olsun. Şimdi bu bebişko bana sürpriz yapmış, gelmiş. <laughs> Daha doğrusu bize. O yüzden böyle bir mutlu olduk. Şimdi merkeze doğru gidiyoruz. Başçarşıya. Orada gezeceğiz.
See you.
<laughs> Orada gezeceğiz bugün. Bugünkü planımızda da böyle kahve içelim. Lokma varmış merkezde, onu yiyelim. Azra'yla bol bol fotoğraflar çekilelim. <laughs>
Ay İnşallah güzel yerler buluruz.
İnşallah güzel yerler buluruz.
Bazı yerleri ben de benzettim.
Değil mi? Fotoğraflardan, videolardan.
Bazı...
Hadi bakalım.
Bugün de börek yedik kahvaltıda ama bence normal bir börekti.
Ya işte lok, ya burada sıradan bir fırından aldığımız için mi bilmiyorum ama merkezde de yedik.
Bir köfte, köftelisi bir gö- şeydi yani.
Kıymalısı güzeldi değil mi?
Bir... Aynen.
Ayşe de kıymalısının çok güzel olduğunu söylemişti. Diğerleri normal ama kıymalı farklı ve güzel demişti. Şey bir de ben Atina'da yemiştim biliyorsunuz, Atina vlogumu izlediyseniz. Orada ıspanaklı börekleri var. Meşhur spana, spani, ay unuttum şu an. Hans altına yazsana bir yorum. <laughs> O mesela çok güzeldi. Mesela burada yediğim börekler hala onun üstüne çıkamadı. O yüzden bir üzülmedim değil. Ama daha çok deneyeceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz.
Hadi fotoğraf çekelim.
Bye.
Evet ablam.
Efendim, Reels çekiyorum şu an.
Fake gibi oldu ama değil.
<laughs>
Bu da çeşme.
Şunları da yakalamak istiyorum.
Bakın buralar böyle.
Güzel. Bir de uçsalar.
Bu da ablam.
Başka ne olabilir?
Okey. Evet arkadaşlar, Emre'yi cuma namazına bıraktık. Biz de şimdi normalde kahve içecektik. Ama aşırı derecede şu anda fresh bir lezzet istediğimiz için Azra dikkat et. <laughs> Çok kalabalık. Dondurma alacağız. Bir saniye para.
Biz tabii Türkiye'de bozuk paraları bir kenara attırdığımız için. Yay. Ay ne kadar güzel.
Arkadaşlar bir top aldık. İki buçuk K M. Ben de seni çekeyim.
Bu da ben.
<laughs> Evet. Şimdi burada bir kafe bulduk. E, Fabrika Kafe diye bir yer. Serin serin bir şeyler istediğimiz için Ice Americano alacağım. Bir de traditional kafesinden alacağım. Böyle aslında canım tulumba çok çekiyor. Çok güzel taze tulumba yapıyorlar ama şu an tulumba zamanı değil. Dondurma bayağı tatlı geldi. Ben genelde mango yerim ama böyle o mango freshliği değil de bayağı şeker şekerli geldi. Öyle Azra oturdu. Şimdi kahve zamanı. Yaşasın. Hala sıra bekliyorum. Bana gelecek şimdi sıra. Çok heyecanlıyım. Kahve içeceğim için. Umarım lezzetlidir. May I take uh, one ice americano and one traditional coffee? Uh, sit here. Here you go. Thank you. Have a good day. Thank you. Yeah. Ice coffee? Yeah, but like Arkadaşlar şimdi kahvemizi deneyeceğiz.
Hadi bakalım. Her yer Türk bu arada. Nasıl?
Oha, Türk kahvesiyle aynı.
Bakayım. Ben de
Bayağı Türk kahvesi.
bayağı Türk kahvesi. Harbiden Türk kahvesi.
Atina'nın traditional kahvesinin e, farkını anlamıştım ama bu bayağı aynı.
Ay çok yakındayım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi geziyoruz. Bir pasaja girdik. Şey gibi burası. Kapalı çarşı gibi. Ne aldık? Kabrabastı, trileçe ve buraya özel kırk, kırk kat mı? Kaç kat bilmiyorum, baklava.
seksen kat.
Aa evet doğru.
seksen kat baklava. Evet arkadaşlar, şimdi kalburabastının tadına bakacağım. Kalburabastının içinde inşallah ceviz vardır ama yok gibi duruyor. <laughs> Hemen bakıyoruz. Hmm, güzel. Kalburabastı tam kalburabastı gibi. Daha böyle üstüne bolca ceviz. Evet, söyle bakalım.
Ne söyleyeyim? Abrakadabra ne?
Hayır ya, ne? Bosna kahvesi deniyorsun.
Bosna kahvesi deniyoruz.
La tenue de rafting. John, il va mettre sa tenue. Euh...
Là, faut mettre la tenue.
Ah oui.
Faut penser à mettre de la crème solaire.
So now everybody
Sedamdesi.
Yeah, every morning I, I every morning I, I do at least thirty minutes, just in order not to the because the, because with with the, with the muscles you, you don't solicit. So I can walk. I can try my work. You have a, you know, it's like a, it's like something it's crunched and you have a piece it went outside. And so when you
Evet arkadaşlar, çok yorulduk. Biz çıktık. Ama çok güzel bir yerde oturuyoruz.
Ben şu an Zalando'dan Zalando'dan şey bakıyorum. İndirimli çanta var mı diye kovalıyorum. Ne alakaysa bilmiyorum.
Şöyle çekeyim de. Ay çok yorulduk ya. Bir de kalabalıktı burası.
Arkadaşlar biz kahvemizi falan içtik. Bayağı bir dinlendik. Şimdi akşam yemeğinde cevabi yemek için bir yere geldik. İlk gün zaten bir yerde yemiştik ama oranın misafirperverliğini falan hiç beğenmedik. Şimdi bir yere oturduk. Biraz sonra çekeceğim size. Hem ilgilenen garson çok ilgili de böyle şey güler yüzlü.
Ne demek?
O yüzden gerçekten buna çok hoşnut olduk. Mesela ben soğan istemiyorum.
Derim mi?
Soğanın yerine onu işte domates ya da salata, salata ile değiştirebileceğini falan söyledi. beş köfteli istedik biz. Normalde beş ve on olarak iki porsiyonla ayrılıyor.
Yani büyük boy değil mi?
Fiyatları da muhtemelen yarı yarıya. Şimdi size çekeceğim, menüyü de çekeceğim. Olur da gelirseniz lezzetini bilmiyorum henüz ama e, lezzetini de yedikten sonra güncellerim sizinle. Böyle arkadaşlar. Yanında da yanında da şöyle bir ayran söyledik. Arkadaşlar yeni bir günden selamlar. Bugün Bosna'da kaçıncı günümüz ben unuttum ama Azra'nın bugün son günü, yarın gidiyor. Biz birkaç gün daha kal- kalacağız. Yani planımız öyleydi zaten. Azra bize böyle bir uğradığı için merkezde bir A V M vardı. Oraya gidelim dedik. A V M'nin karşısında da aynen güzeldi, bayağı markalar vardı.
S C C.
Belki bir şey almak ister diye. Bu Saraybosna hatırası magnet tarzı bir şeyler almak istedi.
Su aldın mı?
Aldım. Kahve içeriz A V M'nin karşısında. Sonra da akşam yemeği için eve döneriz diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar. Güzel geçiyor. Güzel geçmesinin sebebi bence biz...
Hatıra.
<laughs> Bu arada çok terledim şu an. Şu gömleği çıkarmam lazım.
Evet ya, ben de bu yelekle. Neyse olsun.
Gömlek aldım. Aldım giymek için ama hava çok sıcak.
A V M'ye geldik. Birkaç yere baktık ama Azra Zara'ya girmek istedi. Zara'ya girdik. Baksana da şöyle bir çanta gördüm. Çok hoş değil mi? Kahverengiliği. Bakın şu an Azra'nın şeklini göstereceğim size.
Arkadaşlar bunları beğendim. Çok içime sinmedi ama. Çok kadın vari.
O bir tık büyük.
Benim için biraz
Şöyle yapayım. Aynen. Çantayı beğendim ben de.
Ben de Hi guys. İnsanları almamaya çalışıyorum. Bir de Türkiye'den alacaktım ama sonrasında emin olamadık.
Alacaksın.
Şey.
İşte o, o daha güzel durmuyor mu? Ben sana onu söylemeye çalışmıştım aslında.
Evet.
Şarjım bitmesin. Kalmış.
Tamam, bir dene bakayım. Ama siyah bambaşka bir şey abi. Bir de sen saçın siyah, tenin beyaz ya. E, L gibi, evet.
L değil mi? Bak ben M, M aldıracaktım sana.
Ki? Evet arkadaşlar, böyle anons ediyor.
Aa, çok, bu da güzel duruyor. Aa, siyahın yeri ayrı ya.
Bakayım.
Çok hoş duruyor şu an.
Bence de. İlk siyah al abla. Sonrasında
Siyah alacağım ama sence M mi L mi? Bak.
large'ı beğendim.
Ve zaten bak buradan gelmiyor.
E çok şey işvari duruyor şu an.
Evet. Ama diğeri daha sert.
Böyle oversize ya.
Street.
Bakın ben şunu şey yaptım, deneyeceğim. Bakacağım buna. Şey, çanta falan beğenmedim ama çok.
Vlogsun. Vlog çekebilirsin.
Ben de o cevher.
Şurada bir fotoğraf çekilelim.
Evet.
Can I have a latte small?
I want hot or ice? Hot.
Hot. And uh, do we have sauce caramel? Yeah, okay, extra caramel. Sauce.
Abla.
Uh, for me, uh, espresso shaker. Please, thank you. Okay. Thank you. And one cheese latte. Small. That's all.
Bu da bendir arkadaşlar. Çok çirkin kaydı. Buralarda böyle. Bu buranın A V M'siymiş. Ablam ne çekti bilmiyorum. Belki buraları kullanmaz. Böyle.
Flamenk için.
Evet.
Azra'nın eline kamerayı verince Azra...
Canım.
Ha, hayır. Ne yapalım be aşkım be? Belçika'da olmaya alışmışız bayağı bence.
Ay kesin duyulmuyorsunuz biliyor musun?
Abart. Azra'nın gözünden biz.
Konuş bakalım.
Aa, avokado.
Sen yakında vermişsin bana.
Poşet var bak, koyalım.
Yoksa ben mi yaptım?
Hayır. Hayır.
Ne?
Adam anladı da biz anlamadık adamı. Bugün varız yarın yok.
Evet. Üç tane alacaktım zaten. İki tane aldım.
Başka? Yok herhalde.
Karpuz bir de. Günaydın. Biz şimdi Azra'yı bırakmaya gidiyoruz. Çok güzeldi. Bizim için çok huzurlu bir seyahatti. Biz daha birkaç gün daha buradayız. Yarın Mostar'a gitmeyi düşünüyoruz. Bu arada bugün bayağı, yani sabah şu an soğuk. Henüz güneş de çıkmamış, bulutlu. Ah, Azra'cığım nasılsın?
Heyecanlıyım.
Uçuş yapacağın için değil mi? Sen de ben gibisin. Ben çok heyecanlanıyorum uçağa binerken. Aha kimse yok. Aynen vereceğiz. Dur ben beraber verelim. Evet arkadaşlar, şimdi Sun Express'e Azra'nın Aynen sen çıkar her şeyini. Arkadaşlar şimdi Azra'yı bekleyeceğiz gitmesini. Ama yani şimdi bu taraf. İnternet. Ya bak alamasaydık da buradan da alırmışız. Değil mi?
Ama işte. Ama havaalanında daha pahalı.
Tabii canım. Yani üç tanesini beş.
Bir şey diyeceğim, kapı hangisi?
Turkish Republic. Anne, Anişko'ya foto.
Hello, moon. I can't shake the simplest feeling. We are go. We stand on the opposite shore. Hello, moon. I reach through mysterious ceilings.
My only hope. I look for the things I don't know.